Bu bölümde durduk yere Allah kitabı söven bir takımla karşınızdayım. Yani ben de istemezdim böyle bir içerik çıkarmam. Zaten video editlerken bile ben kafayı yedim. Oyun esnasında başıma neler gelmiş ya da nasıl çıldırdığımı hani anlatamam size. Tek diyebileceğim şu. Durduk yere Allah kitabı söven takımı nasıl kudurtuyorum oynat bakalım. İyi vurdu, yapacak bir şey yok. Ben burada öldüm, hadi bu benim hatam. Ben hatalıydım, orada öldüm de. Bütün takım niye burada?
Spike yerleştirildi.
İyi denemeydi.
Tertemiz.
Kanka FF verin çıkalım.
Yok yok.
Harbi hiç uğraşmıyorum.
Karşı mı oynuyoruz?
Kanka alamayız bunları.
Bu silahlar hiç fena değil ama
Niye alamayız? Hayırdır bunlar
Kanka komp çok kötü.
müsaadenizle
Kompumuz rezalet kanka.
Telepop işte bakayım bak.
Komp ne?
Bak adam da onu bilmiyor.
Ne amına koyayım söyle.
Takım kanka, takım.
Takım desene amına koyayım.
Takımın uyumu. Takımda uyum yok kanka. Biri Kay almış, biri Chamber almış. Neyse kanka 5-0 olursa 6 F4 atarım ben, 4 kişi oynarsın artık.
İçime daha Sen gol kanka.
Zıplayalım.
Kardo.
Kanka 5-0 olsun 6 F4 atıyorum ben, yapacak bir şey yok, ben uğraşamam bunlarla.
Brimstone öldü.
Bir düşman kaldı.
Oğlum botmuş lan, ben de birinin kafası zannettim. Baksana oynama şeyim bile önümdekine vuramıyorum bak. O kadar oynama şeyim kalmamış.
Spike yerleştirildi.
Kanka şuna baksana abicim, daha oyunun başında adam operatör çekmiş.
Kanka bu oyunu korkarak oynamayacağım. Ne hemen
Bugün ışık gösterisi.
Kanka korkmanın öyle bir şey değil kanka, kazanamayacağız çünkü. Komp kötü. Biri Chamber almış, biri Kaya almış kanka, sen nasıl kazanacaksın bu oyunu?
Mesela bak sen yor almışsın.
Ne alakası var, ne alakası
Ya kanka Chamber bitmiş karakter. Ne demek ne alakası var amına koyayım?
Yani-
Karakter bitmiş. Chamber almışsın. Bir de 3. elin operatör almışsın kanka.
Ya sana ne amına koyayım?
Ne demek?
Nasıl alırsam alırım ya. Sana ne amına koyayım ya.
Tamam kanka, oyun kaybedince de sonra takımdakileri sövme. Kanka gram oynayasım kalmadı ya.
Bir düşman kaldı.
Sağ
Ah be, taştan soldan.
Sağ sağ.
İyi denemeyin.
Mal.
Ya bana vandal ister misin Kardo?
Kanka bak yine hakaret falan başladı bak. Kanka bana ufaktan geliyorlar biliyor musun ya? Bak şöyle dangalakları görünce bana ufaktan geliyorlar. Kanka mal deyince sonra şey yapıyoruz. Adam 5400 parası var. Sonraki round daha da fazla kanka artacak parası. Adam kalkan almıyor.
Jet low ayak
Gidiyorum.
A'yı niye bıraktınız ki siz?
Harbi salak kanka bunlar.
A2.
Hayır.
Adamlar şimdi spike da kuracak oraya.
Spike yerleştirildi.
Adam A'ya vurmuş.
Kanka
Geliyor. Kaçın bence.
Bir düşman kaldı.
O da şurada.
Yani kanka yerinde edilen küfür şiir gibidir ama kanka bunlar her zaman küfür ediyor kanka. Çok saçma bir şey bu.
Bıçak atıldı.
Spike yerleştirildi.
41'im son pencereden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim hatam. Yok kanka, Chamber alamaz Brando. Kanka bu niye yarım kalkan hep?
Ölü sayılır.
Çok güzel. Ben kanka saldım oyunu. Boş oynuyoruz. Oğlum ultisi var, side'ın içinde bekliyor lan.
Kısıtlanıyor.
Gel la kayı çöz.
Tamam çözüyorum ben.
İyi denemeydi.
Ne kaldı orada?
Doğru bizim otelde mi lan?
Alın birinizi atsın. Al gel. Şunu al onu. Ben operatör olacağım gel. La longa ben bakıyorum, geç şuradan ya.
Oyun B olabilir.
B'de düşman var.
Gitmiyor kanka mermi, yapacak bir şey yok.
Avradını sikeceğim bu yorum.
Bak bak sövüyor bak. Demek kardeşim artık oyunu salma zamanı gelmiş.
Yoru uyuyor musun?
Spike yerleştirildi.
Demek ki artık oyunu salma zamanı gelmiş kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri uzun da AWP'ler.
Long yok burada.
Şunu da kanka raporla.
Düşman düş. Flash bombası.
Aleykümselam.
Kısıtlanıyor. Biri sindirildi.
Teşekkürler.
Adamlar 4 kişi lan.
Adamlar 4 kişi, ona rağmen kanka kazanamayacak mesela bu takım. Gerçekten komik değil mi?
Sonuncuymuş lan. Yoru siktir git şuradan, kitabını sikeceğim senin ya.
Bak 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 karaktersize bak.
O kaybetmek istiyor ya orospu çocuğu.
Orospu çocuğu ya.
Kanka zaten ben diyorum bak, savunmada üstün olmamız bir şey ifade etmeyecek kanka. Zaten saldırıda çok zorlanır bu takım girerken. Zaten ben geride kalacağım. Neyse ultiyi kullanayım şurada da bari ekstra görev
Bir düşman kaldı.
Bak orospu çocuğu oyunu trollüyor. Amına kodumun
Bu yarının son turu.
Reportlayın ya kahveyi.
Allah.
Av başladı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin kitabını sikeyim orospu evladı yoru ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Aha.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi oyundan çıksa var siktir olup gitse orospu çocuğu. Ucube amına koyayım ya.
Zevk alıyor Annesine sövülmesinden zevk alıyor piç.
Hani çıkıyordun da göt veren. Win alacağız ya. Duracak herhalde.
Aynen.
Biri o mora mezarın yerini göstersin.
Win alacaklar, aynen. Valla fu kanka yani, senin gibi çoluk çocuk da olmasa kanka eğlenemeyeceğiz ya.
Orospu çocuğu olmasa 4 kişi oynayacak abi.
O ya lan zaman oyna.
88 kişi
Çekil yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Bak bak orospu çocuğuna bak.
Tek tabanca.
Günü kurtardım işte. Büyütmeye gerek yok.
Ucube ya AFK'yı bıçaklamış amına koyayım.
Sanki kendisi gelse başka bir şey yapacaktı.
Sage marshal atayım mı?
Miskin değil mi?
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ah be kardeşim.
Baba niye smoke atmıyorsun?
Kanka keyif mi kaldı?
Çok özür dilerim kardeşim.
Bak bak. Küfür yememek için çok özür dilerim falan diyor bak.
Tamam.
Ah be kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vuramadık kardeşim. Mermi gitmiyor kardeşim. Yapacak bir şey yok. Klasik vurmuyor kardeşim. Hasar atmıyor klasik.
Yoru lütfen çözülme. Cehennem. Yoru ya.
Ne yapayım lan, elimde bu var.
Ben de
Düşecekseniz
Basın abi gidelim ya.
Ne yapmamı bekliyor anlamadım ki ben onu.
Kazanamayız ama.
bas bas.
Ne yapmamı bekliyordu ki orada, onu merak ettim. Elimde ne var? Bir de diyor ki çözdürme diyor.
Kim basmıyor la, bassın hadi gidelim.
Basmaz bu şimdi.
Basmayacağım kanka, sürünsünler, çok da umurumda.
Basmazsan ananın amına bas.
Kaybedeceğiz 5'te çıkalım. Oyuna geçince de ben oynamıyorum. Orospu çocuğu kaybetmeye girmiş.
Ya falan filan işte.
Velet amına koyayım ya. Bir de skin mikin var hesabında, inşallah ban yer ama.
Kanka bunlar az önce şey demiyorlar mıydı?
Yer ya.
Zaten biz kazanacağız demiyorlar mıydı? E niye kanka o zaman şimdi ağlıyor bunlar, ben onu anlamadım. Oğlum ağlayacağınız oyuna niye giriyorsunuz?
Ya timing'e bak ya.
Kanka vermeyeceğim zaten, sürünsünler sonuna kadar. Haydi bakalım bizim mükemmel chamber'ımız ne yapacak? Çok merak ediyorum şu an.
Spike yerinde.
Bak chamber o kadar iyi bir chamber ki bak eli kolu o kadar çok tutuyor ki. Oyunu salmama rağmen aramızda 5 fark var. Vurdu biraz, tamam biraz vurdu. Alır bence ya.
Ananı sikeyim ya.
Pardon arkadaşlar, dediği kadar iyi değilmiş. Ben de iyi zannettim o kadar sövünce. Ben de iyi zannettim. O kadar iyi değilmiş arkadaş. Hadi birini vuracak hadi. Vurur bence birini hadi.
Ne?
Spike B'de düştü.
Spike taşıyıcımız öldü.
Kanka durduk yere sövdüler, oynayasım kaçtı benim de.
Ya siktir git kitabını sikeyim böyle oyunun anasını ya.
Baksana şunlara kanka, bunlar için mi oynayacağım?
Nereden vuruyor bu?
Allah kitabı sövüyorlar kanka, ben bunlar için mi şey yapacağım, oynayacağım şunlar kazansınlar diye mi?
Tamam one tap attı amına koyayım.
Kanka çekiliş yenilendi. Discord'a gir kanka, orada katıldığın yerde yazar ne zaman çekiliş çekileceği.
Seyir bakalım. Ya da git öl hızlıca bitsin ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be kardeşim, 130 vurduk, bu kadar oluyor.
Son 30 saniye.
Ölümcül mod devrede. Şaka şaka. Ölümcül mod hep devrede zaten. Teçhizat gerek.
Şunu reportlayın tekrar.
Bak o kadar sayıp sövdü, Allah kitabı sövdü, hala diyor ki raporlayın şunu diyor bak.
Report.
Tertemiz. Son sayı.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Oğlum oynasam kazanacağım.
Aa horoz.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Yolu açacağım.
Sırf bunu demek için var ya adam amına koyayım böyle yapmış orospu.
Spike taşıyıcımız öldü.
Tüh ya, o da neyse.
Spike A'da düştü.
Buradan gideyim de öleyim bari, oyun bitsin kanka, çok bunaldım buradan. Bak bak alt F4'ü koydu bak. Hemen raporla kardeşim şunu, raporla. AFK oyundan çıktı. AFK raporla. Oyundan da çıktı.
Av başladı.
Ah be kardeşim tüh.
Savunucular kazandı.